Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MTA'da bir sunucu var. O sunucunun nasıl olduğuna bakacağız. Öncelikle sunucumuzun adı Ankara TOFAŞ Gaming. Öncelikle bir çık gir yapalım. Hemen bekleyin. Arkadaşlar burada MTA indirme videosu da gelecek. MTA dosyası da gelecek. Bilginize. Şimdi öncelikle tarayıcıya girelim. Bakın buraya Ankara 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 yazsanız çıkıyor zaten. Şurada bakın VIP bedava yazana iki kere çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra biraz süre veriyor size. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ondan sonra sunucuya atacak. Ondan sonra ama öncelikle burada kayıt olma şey olacak. Benim hesabım var, sizin yok ama nasıl olacak diye sorarsanız altta kayıt ol var. Bakın şurada. Şu tarafta ben mouse hareket ettiğim oyuna girerken şurada kayıt ol. Orada isminizi yazacaksınız. Sonra şifrenizi gireceksiniz. Sonradan da oyuna gireceksiniz. Ama oyundan sonra çıktıktan sonra giriş yaptan o isminizi, şifrenizi buraya gireceksiniz. Ve otomatik kayıt oluyor. Öyle. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz. MTA'da yani GTA San Andreas'te nasıl, yani bu sunucuda nasıl roleplay olur ya da nasıl go, yani nasıl şeyler olur onu söyleyeceğim size. Şimdi girdik. Ben CJ'yim ama farklı kostümler de var. İlk önce F1 ana panel, ayarlar, dokunulmazlık. Dokunulmazlık açınca ölmüyorsunuz arkadaşlar. Sohbet gizli. Şu yukarıdaki sohbeti gizleyebiliyorsunuz. Işınlanma, yanına adam ışınlanmıyor. Burada bıçak yani bizi bıçaklama. Araba koyma, yani arabanın içinden geçebiliyorlar. Burada da motordan düşmüyoruz. Hepsini teker teker deneyeceğiz öncelikle. Şimdi öncelikle karakterimiz CJ. Öncelikle bir araba alalım. Bak bu alttaki modsuz arabalar. Bu üstteki de yani sunucunun sahibi olan arabalar. Burada yeni gelen araçlar var. Fiat Fiorino, Fiat Luna, Ford var, Honda Civic var, Mazda var, Peugeot 206 var, Ford, Tofaş, Doğan Selex var, sonra Volkswagen Caddy var, Scirocco var. Ama bunlar yeni gelenler. Şimdi asıl arabalar BMW M3 var, sonra F8'ler var. Ama şimdi bizim deneyeceğimiz araba Mercedes Maybach. Bu araba. Deneyeceğimiz araba bu. Şimdi arkadaşlar F2 ne işe yarıyor? F2 market, yani kılıç, bunlar sınırsız para veriyorlar size bu arada. Buradan ne yazarsanız öyle. Can istiyorsanız bakın bu otomatik tıklıyorsunuz. Zırh geldi.
Şimdi bundan bu özel sohbette burada arkadaşlar ışınlanma bölgesi, buna saatlik. Bu da sıralamanızı gösteriyor. Bu da kill sıralamanızı gösteriyor. Bu da oyunda drift var, hunt var. Onlarla sıralamanızı gösteriyor. Yardım, oyunun size yardımını ayarlarda böyle gösteriyor. F2 bu işe yarıyor. F3 klanınız ama klana kaydolması klanı gösteriyor. Bu bizim klanımız. Böyle şu anlık. İstatistikler böyle. Şimdi ben klana para yatıracağım. Yani bankasına para yatıracağım. Yönetim klan sıralaması, biz şuradayız bakın. 5. sıradayız. 30'dan 5. sıraya çıktık şimdi. Grove City batınca, yani batınca biz yetkiye girdik. Şimdi klana para yatırdım. İstatistikler, klanın parası değişti. F4'te arabayı modifiye etme, gelen kontroller, kilit. Burada çakarlar açabiliyorsunuz ama ben açmayacağım. Çünkü farklı komut var. Burada bagaj kaputlarını açabiliyorsunuz. Her seferinde tıkladığında. Burada da öne yatıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Bakın araba basılıyor. Gördüğünüz gibi. Sponsor aynı şekilde araç indiriliyor. Kornada bildiğiniz kornalar işte böyle. Motor. Bunlar da kendiniz böyle mesela diyelim aynı motorcusunuz. Spor modu. Bakın şimdi. Bakın. Hop. 4-2 oldu. Neyse geçelim bunu. Bu da turbo egzoz. Bu da şu işe yarıyor. Bakın. Bakın bu egzoz fırlatma. Sonradan multi açma. Multi açma. Plakada bakın şimdi. Plakamız 44 ya. Bir şeyler yazalım. Plakamıza bakın. Plakamız oldu. Şimdi neyse. Burada da hunt'ınız yani bakın. Otomatik araba. Mesela bu. Mesela bu. Mesela bu. Buradan hunt yaptığınız bir arabayı kilitleyebiliyorsun. Benim bu arabanın jantı yok da bu hileli araba galiba. Burada da şimdi arkadaşlar burada da sıfırdan bir Mercedes çıkarmamız lazım. Burada da bakın şimdi göstereceğim size, arabaya binince gösteriliyor. Burada da arkadaşlar drift, bu arabayı drift yapabiliyorsunuz. Burada kendi andınızı kuruyorsunuz. Ben öncelikle hız andını göstereceğim size. Bakın şimdi bu araba jet gibi gidiyor. 500-600 yandı. Gösterdim. Şimdi bu hand'ı çıkartalım. Kaç bastığına bakın. Max bu arada nitro da açmadım. Çok yavaş gidiyor. Öyle hand kurabilirsin. Şimdi F4 drift atlan drift hand'ı var. Birinci iki en iyisi benim hoşuma giden drift hattı şu. Bakın böyle geri böyle geri geri drift atabiliyorsunuz.
Çok iyi bir drift attı. Şimdi varsayıma geri dönelim. Bizim asıl amacımız bunlar değil. Komutları da öğreteyim size öncelikle. Arkadaşlar F1'den bunlar stille bilmem neler boş. Nargile mi içeceksiniz? Oyunda slash nargile getir. Ah, burada çıkıyor önünüze. Ben elma seçeyim yalandan. Şimdi bakın bu tuş var ya, ona basıyorsunuz. Çık, uyarı verecek şimdi. Buradan tekrar çekebilirsiniz diye basıyorsunuz. Nargile bakın. Bunu nasıl kazdınız? Bak burada da kodu yazıyor. Slash nargile kaldır. İ ile bu arada ama ben yanlış yazdım. Böyle. Şimdi başka bir özellik göstereyim. Ne göstereyim? Ha, arabanın çakarları. Şimdi size çakar dedim. Çakar demiştim size değil mi? Bakın 4 ileri yaptım, kapatayım. Şimdi slash slash PL1 çakar açar. Bunu kapatmak için PL boşluk 1. Bak slash PL boşluk 1 bunu yazacaksınız. Başka yön MTA'da sunucuda yapabileceğimiz F5'te bir şey yok, F6'da bir şey yok, F7'de bir şey yok, F8'de. Bu da konsol var, bir şey değil. Burada mod yöneticisi var. Burada F11'den haritaya bakabiliyorsunuz. Burada da bir şey yok. Tab'dan da istatistiklere bakabiliyorsunuz. Böyle. Bizim şu anda patronumuz oyunda mı? Yok. Değil. Aktif değil bu saatlerde. Ses var. Şu anda bu sunucuda slash yt ses vardı. Ama küçük harflerle. Şu anda kaldırıldı sunucudan. Artık ses bu var. Buradan istediğiniz şeyi açabiliyorsunuz. Ama şöyle şey açarsanız ban yiyebiliyorsunuz. Onu pek bilmiyorum. M ile motor kapanır. O kadar abartmama gerek yok. C ile el freni. Bakın araba daha gitmiyor. Şuradan çekiyoruz, gidiyor. Başka da bir şey yok. Ha, şey göstereyim de. J, bakın J var ya, J. Klavyenin J'si. Jetpack. Bu da çok kolay bir şey. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.